Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Ben Mehmet Beder. Dostlar, bugün mutfaklarınıza özellikle Afyon ve çevresinde meşhur olan tandır ekmeği, yani patatesli, normalde ekşi maya ile yapılıyor. Ben normal maya ile yaptım. Patatesli ekmeği ile konuk olacağım. Fakat önümüzdeki günlerde ekşi maya çalışmalarım var. Onu tamamladığımda onunla da bir ekmek yapıp yine mutfaklarınıza o şekilde de konuk olacağım. Evet dostlar, videolarımı beğeniyor iseniz beğenerek, beğenmiyor iseniz beğenmeme tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz yine abone olarak bana destek olabilirsiniz. Destek olursanız çok sevinir, memnun olurum. Şimdiden Allah'a emanetsiniz. Afiyet olsun, iyi seyirler dilerim. Ve evet, başlayalım dostlar. Önce mayamızı, instant mayamızı ve şekerimizi uygun kabımıza alıyoruz ve suyumuzu döküp biraz erimesi için karıştırıyoruz. Ölçüleri metin olarak yazdım. Sonra unumuzun bir kısmını katıp karıştırıyoruz spatula ile. Tuzumuzu bu aşamada katmak iyi olur. Bilginiz olsun. Önümüzdeki süreçte neden böyle yaptığımı anlatacağım. Ve şimdi olmazsa olmaz ekmeğimizin <laughs> özel bir içeriği patates. Tam pişmeyecek şekilde patatesi suda haşlayıp kabuğunu soyup güzelce parçalayıp içine katabilirsiniz. Daha sonra hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamur çok sert olmayacak fakat cıpcıvık da olmayacak. Yani elle dokunduğunda yapışan bir kıvam olacak hamurun. Eğer hamurda bu kıvam olmazsa yeterince ve güzel kabarmaz, içi pamuk pamuk olmaz, bilginiz olsun. Ve üstünü elim yapışmasın diye biraz unluyorum. Ve şimdi artık hamurumuz kıvamına geldi. Mayalandı. Şimdi yapışmasın diye 2 kaşık kadar zeytinyağı döküyorum. Kolay şekil alması adına. Ve hem hamurun havasını alıyorum hem de zeytinyağını her tarafına yedirmiş oluyorum. Ve üstüne tekrar böyle un yapıyorum. Ufaktan yine aynı hareketi yapıyorum. Hafif havasını alıp hafif şekil verip ve hamurumuzu fırına sürmek için burada yaklaşık 20 dakika bekleyeceğim. Hamuru buna koyup tamamen düzeltiyorum.
Dostlar burada 20 dakika bekleyelim. Tepsi mayalaması olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bakın ne kadar güzel hamurumuz geldi. Ve fırına sürüyoruz. Ortasına böyle spatula ile iz de yapabilirsiniz. Jiletiniz varsa bunun özel bıçağından öyle de kesebilirsiniz. Ve karşınızda ekmeğimiz. Ya şu an bakar mısınız? Arkası 10 numara pişti. Arkası neden bu kadar güzel pişti onu da göstereceğim müsait bir ara. Ve dilimleyelim. Ve içini görüyor musunuz dostlar? Ne kadar güzel. Bakın dokusunu görüyor musunuz? Patatesler de orada. Kesinlikle her noktada memnun olacağınız bir ekmek. Tabii ki ekmek tüketimini, çok fazla tüketimini önermiyorum. Ama yeteri kadar tüketirseniz sıkıntı olmaz. Evet dostlar, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Afiyet olsun.